Halbuki iştirak-i emvalin çok zararlarıyla beraber iştirakle mahiyeti değişmez. Her birisi umuma gerçi bir cihette ve nezarette malik hükmündedir. Fakat istifade edemez. Her neyse bu iştirak-i emval düsturu a'mal-i uhreviyeye girse zararsız azim menfaate medardır.
Burada mühim bir ticari emir var. Çok mühim bir ticari emir var. Başımdan geçtiği için biliyorum bu işi. Şimdi bugünkü kanunlara göre komandit ortak diye, ortaklık diye bir ortaklık var. Anonim ortaklığa çok benzer ama onun küçüğü. Limited şirketler aile şirketleri olur. Her şeyle herkes mesul olur. Komandit şirkette ve anonim şirkette herkes iştiraki nispetinde mesul olur. Ekseriyetle Müslümanlar arasında veya küçük sermaye arasında komandit şirket tarzı. Yani sermayeyi birisi veriyor, birisi de onu çalıştırıyor. Anlaşmalarına göre sene sonu karından taksimat yapıyorlar. Sermaye birinden, emek birinden oluyor. Buna komandit şirket diyorlar. Onun İslam, İslami ticarette de bir ismi var. Müdarebe şirketi zannediyorum. Müdarebe şirket diyorlar. Şimdi para sende. Ticareti sen yapıyorsun. Hasan yapıyor, Ali yapıyor. Dolayısıyla ticaret aleminde Ali biliniyor. O sermayeyi vereni kimse bilmiyor. Ali, Ali biliniyor. O Ali ticarette para ikinci, üçüncü derecededir. İtibar iş görür. Ticarette itibar iş görür. Para iş görmez. Adam orada büyük bir itibar sahibi oluyor ama hepsi kendine ait değil. Yarı. Öteki adamın hakkını gasp edebilir. Mesela kendisi işte bu o ticarette bir ev imkanı çıktı ortaya. Bir ev imkanı çıktı ortaya. Kendi ticari itibarını kullanarak o evi rahat alabilir. Para, parasız alır yani onu. Parasız alır dediğim alır, rahat rahat öder onu. Kendi imkanıyla öder. Kendi kısmına ait olan. Ama o adam o ticaretteki formatı olmasa o evi alamaz. İtibar, itimat edip vermezler onu.
Burada ortağının hakkını gasp etti.
Kazanmış olduğu itibara da ortak mı?
Evet, şimdi diyor, gerçi herkes her şeye şeydir, ne dedi?
Her birisi umuma gerçi bir cihette ve nezarette malik hükmündedir.
Fakat, he, he, fakat istifade edemez. Yani buna çok dikkat etmek lazım. Böyle şirketlerde vesaire veya ortaklıklarda olan arkadaşlarımızın buna dikkat etmesi lazım. Biz şimdi e, bazı kardeşlerimiz bize para yardım yaptılar. Demir ticaretine başladık. Bizim paramız yoktu. Zeynep Hoca'nın tanıdığı bazı dostları vardı Diyarbakır'da. Onlar para yardım, para verdiler bize. Biz demir ticaretine başladık. O şeyle itibarımız gayet yükseldi yani şahıs olarak. Bir telefon açıyoruz. Bugünkü paranın beş yüz bin, bir milyon, iki milyonluk mal trink geliyor. Yani itibar. De, ticaret itibardır yani. Çünkü bunu, bu, o güne kadar bir yanlışımız olmamış ticarette. Onlar hemen bütün bankalar, bütün şeyleri araştırıyorlar derhal. Otomatik. Ben o itibarla İstanbul'un göbeğinde bilmem nerede veya işte daire olsun, dükkan olsun, bilmem gayrimenkul olsun, menkul şeyler olsun, öbür ortaklara hiç zararım, maddi zararım dokunmadan, maddi zararım dokunmuyor ha. Ticari itibarımla, itibarımla onu yapabiliyorum. Ama bu haram. İstifade edemezsin. Malik hükümdesin ama istifade edemezsin. E ya ben adamların parasına zarar vermedim, bir şey yapmadım. O itibar neredeydi? Babaannemde yatsaydın o işi yapabilir miydin? Yapamazdın. Adamlar seni bir iş sahibi yaptı. O itibar müşterektir. O halde oradan aldığın imkan, maddi imkan da o ortaklığa dahildir. Olması lazım. Evet.
Efendim böyle bir durumda rızalarını almak mı makbuldür yoksa ortaklığa dahil etmek?
Rıza, rızasını niye alacaksın? Mal, o, mal şirkete aittir. Aldığın şey şirkete aittir. Yüzde otuz senin, yüzde yetmiş onun mesela. Yüzde kırk senin, yüzde altmış onun. Neyse, mal şirkete girer. Sana ait olmaz. Öyle helal olur. Adamın yüzü tutmaz, bir şey demez sana. Ama içinden öyle değil mi?
Bütün sui istimalat ve zararlarıyla beraber harika bir kuvvet, bir menfaat elde ediyorlar.
Şimdi yeri gelmiş bir tehlikeli vaziyeti söylemek mecburiyeti hissediyorum.
Dairemizde bir tehlikeli vaziyeti söylemek mecburiyeti hissediyorum. Ben İstanbul'da bu büyük şirketlerin kendi aralarında kurdukları bir fabrikada müdürlük yaptım. Beş yılda Rosfray Çelik Fabrikası müdürlüğü yaptım. bin dokuz yüz yetmiş birde. Onlardaki çalışma şekli şu. Birisinin güzel çalışan bir müessesesi var. İstanbul para yüzde seksen, Türkiye'nin bütün parasının yüzde sekseni İstanbul'da dolaşır. O İstanbul'da dolaşan paranın da yüzde sekseni şeyde, e, neydi oranın adı? Bir, bir yıkık kuruk bir yer var. Tahtakale. Yani sümüğün atmasın oraya ha. Öyle zannetme ki bu ağam şahım. Yüzde sekseni Tahtakale'de döner. Şimdi her birinin güzel bir müessesesi vardır, geliri vardır, işletmesi vardır. O işletmeden artan bir parası var. İşletme onu hazmetmiyor. İşletme doymuş, o para açıkta kalıyor. Adam bunun farkında oluyor, biliyor yani, muhasebede tutuyor. Diyor ki bura beş yüz bin liraya döner ama şu anda benim elimde yedi yüz bin lira var. Bu iki yüz bin liram rolantide dolaşıyor diyor. Dünya kafası. O iki yüz bin lirayı alıyor. Öbürü de beş yüz bin lirasını o şekilde, öbürü de bir milyon lirasını alıyor. Bunlar üçü dördü bir araya geliyorlar. Yeni bir fabrika kuruyorlar. Yeni bir fabrika kuruyorlar. Hiçbirisi o yeni kurulan fabrikanın gelirine muhtaç değil. Dikkat çekmek istediğim husus bu. Hiçbirisi o yeni kurdukları fabrikanın gelirine muhtaç değil. Fazladan bir gelir için orayı kuruyorlar. Ve bunlar muvaffak oluyorlar. Çünkü adamın oradan o işletme tam devreye girinceye kadar, tam faaliyete girip kazanç vaziyetine gelinceye kadar oradan herhangi bir şey çekmiyor. Bilakis ihtiyaç oluyor, yardım ediyor oraya. Bizim arkadaşlar bazen şirket kuruyorlar. Ben hapishanedeyken Metris'te geldiler bana. Dediler biz böyle böyle bir şirket kuracağız. Gıda şirketi. Kurmayın dedim. Dinlemediler, kurdular. Ama ondan sonra birbirlerine vuracak noktaya geldiler. Dağıldığı gibi dağıldığıyla da kalmadı. Çok şükür bir şey çıkmadı ama büyük kırgınlıklar vücuda geldi. Aynı şey Konya'da oldu.
O çok sarstı daireyi. Konya daireyi çok sarstı. Allah'a şükür o hadise kan dökülecek hadiseydi. Rabbim muhafaza etti. Bunun gibi birkaç deneme daha var. Niye öyle oluyor? Ve ben niye engel oluyorum? Kesinlikle kabul etmiyorum. Çünkü o işi biliyorum ben. Buradaki adam elindeki avucundaki yüz bin lirayı zor zar bazı da borç alıyor, getiriyor oraya yatırıyor. İkinci gün oradan kendisine bir şey verilmesini bekliyor. Çünkü eve ekmek götürecek. Bu şirket devam etmez. Herkes oraya bakıyor çünkü. Herkes oraya niyet ve nazar mahiyet eşyayı tağyir eder. Herkesin nazarı, o, o ortakların hepsinin nazarı orada olduğu için o olacak iş de olmuyor orada. Adam bekliyor ki birkaç kuruş verirler de evine bilmem ne götüre. Böyle şirket olmaz yani. Şirket fazlalıkla kurulur. Zaruretle kurulmaz. Maddi meselenin e, usulleri başkadır, manevi meselenin usulleri başkadır. Bu hususta bir ikaz daha yapıyorum. Bu şekilde şirketlere ben asla razı değilim. Muvaffak olduğunu da göremedim. Ta bin dokuz yüz altmışlarda Milli Nizam Partisi böyle bir şey yaptı. Bu meselede tecrübem çok derin. Bir şirket kurdular bütün Türkiye çapında. Kimin nesi var, nesi yok getirdi yatırdı oraya. Gıda, onlar da gıda üzerine çalıştılar. Hilal miydi neydi bir isim de taktılar. Onun sonu da fiyasko oldu tabii. Adam gidiyor diyor ki ya hiç olmazsa benim paramı verin. Bir tanesi burada bizim Elazığ'da Yüksel Bey vardı. İlim Yayma Cemiyeti Başkanı. Ya arkadaşım o gün size verdiğim para on lira mıydı? O günün parası üzerinde benim on liramı verin. Diyor adam böyle baktı dedi ki sen o parayı ticaret olsun diye mi verdin? Biz onu hizmet diye aldık. Biz onu hizmet diye aldık. Gitmiyor. Hadi öyle bir şey yok. Hulasa bu maddi mesele büyük bir çıkmaz. Allah'a şükür daire içinde öyle çok yıkıcı Konya hariç çok yıkıcı şeyler olmadı. Biz Konya'nın üzerini kapattık. Yani adaletsizlik yapmadık. Kimsenin hakkı kimseye geçmedi. Ama büyük yıkıntı oldu. Dairede büyük sarsıntı oldu.
Hulasa bu ortaklıklar, şirketler meselesini asla tasvip etmiyorum, tavsiye etmiyorum. Bugüne kadar muvaffak olmuşunu da görmedim. Bütün Türkiye genelinde para topladılar nizamcılar. Bütün Türkiye genelinde. En son bir şubesi kaldı Kızılay'da. Oraya da bir herhangi bir, yani benim ya kardeşim on lira verdim ta on sene evvel. O gün on lira, bugünkü bir lira ama benim on liramı verin. Sen on lirayı ticaret için verdin, biz hizmet için aldık. Sana verecek paramız yok. Alınan cevap bu. O cevabı verenin de ismini biliyorum yani. Evet. Hulasa bu şeyler, bir hususu daha söylemek mecburiyeti hissediyorum. Bu maddi mesele çok yıkıntılara sebep oluyor. Büyüklerin sözlerini düz, virajsız, efendime söyleyeyim imasız, efendime söyleyeyim remizsiz, böyle köylü Mehmet Ağa'nın ee ne var ne var <laughs> Allah Allah öyle mi ya? Böyle bir söz kabul etmek terbiyesizliktir, nasipsizliktir. Büyüklerin sözlerinin dibinde söz aramak lazım, mana aramak lazım. Ne demek istedi aramak lazım. Bilhassa bunu, bunu zirve noktada Hulusi Bey kullanıyordu. Dehşetli bir zeka. Gelişinden anlayan bir adam. Adım atışından neye geldiğini sezen bir insan. Bunun numuneleri var. Misalleri var yani. Mesela bana Şeyh Efendi diyordu. Ben onu hiçbir zaman iltifatın dışında bir şekil kabul etmedim ve bu Şeyh Efendi ile bu zat benim neyimi ikaz etmek istiyor diye daimi onu düşündüm. Benim hangi yanlışımı ikaz etmek istiyor? Hulusi Bey'in sözü bu. Yani öyle laptan söyle, söyleyecek bir insan değil. Dehşetli bir zeka, kabiliyet, kıvrak bir şey. Mesela birisi geliyor. Ee, filanca zat ta İstanbul'dan bizi teftişe gelmiş. Komutanımız. Şimdi Hulusi Bey'in e, tabını, sözünde, kelamındaki gelişini gidişini bilmeyen bir zavallı ise hemen onun kitabına yazar, bana komutan dedi.
Ya Hulusi Bey'i komutan olarak teftişe gelen adamda edep olur mu? Onu düşünmüyor. Hangi tavırla gelmiş? Hulusi Bey onu iltifat perdesi altında o terbiyesizliğini ikaz ediyor, ihtar ediyor. O da onu iltifat kabul ediyor. Böyle çok misaller var. Büyüklerin meclisinde, kelamında, bakışında, oturuşunda, kalkışında alınacak çok büyük ince dersler var. Onlardan istifade etmedin mi? Beytullah'ın kenarına her gittiğin zaman deveyi bağlasan, kırk sene hac yapsan, o deve hacı olmaz. O deve hacı olmaz. Beytullah'ın kenarına bağlamakla deve hacı olmaz. Bu maddi meselelerde ben şirket şeyini, şirket tarzını, işte ne bileyim biz anlaştık şöyle yapıyoruz, anlaştık böyle yapıyoruz. Kesinlikle tasvip etmiyorum. Katiyetle tasvip etmiyorum. Sonu iyi gelmiyor. Hiçbirinin iyi gelmedi. Bundan sonra da gelmez. Çünkü şartlar böyle değil. Şimdi mesela işte o dediğim o büyük zenginler, fabrikatörler bilmem neler. Adam baktı anlaşamıyor, sermayesini oradan çekiyor. Ötekilerine de hiç dokunmuyor o iş yani. Adam çünkü fazlalığını koymuş oraya. Adamın oradan beklediği bir şey yok ha. Ama bizim öyle değil. Çok, çok yakın bir misal var, onu söylemeyeceğim. Onu katiyen söylemeyeceğim. Yoksa şekil böyle olmazdı. Yoksa şekil böyle olmazdı. Evet, buyur.